Ekrem Bey, sizi Caroline tanıştırayım.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de.
Ben sanki sizi bir yerden tanıyor gibiyim. Hani sizin eşinizin işi yani denizci miydi, kaptan mıydı, neydi?
Evet, Ali Akarsu.
Alakası.
Ali Kaptan, Caroline Hanım'ın eşi olur. Kendisi gemicilik işlerimizin başında.
Anladım. Hatırladım, evet, evet.
Caroline Hanım bana mali konularda yardımcı oluyor. Kendisi o nedenle burada. Ama bir takım nedenlerden ötürü Ali Bey'in bilmemesi gerekiyor. Yani onun şu an bilmesi gerekmiyor diye düşündük. Yani
Yormayın kendinizi Kenan Bey. Demek ki Ali Bey'in bilmesi, görmesi lazım değilmiş. Ayrıntılarda boğulmayalım.
Ben yanılmıyorsa siz Hakan baba. Öyle değil.
Evet, Hakan diye bir oğlum var.
Ya ben çok üzülüyor Hakan için.
Ya,
Berin onun karısı çok üzüyor Hakan.
zaten o kız benim oğluma göre değil, ben onların evlenmelerini hiç istememiştim.
Ben hiç Hakan kimi bilmiyor. Başka birine aşık.
Ne demek şimdi bu?
Bir gün Hakan bizim eve geldi. Kapıda Ali konuştu. Cemile var, o da geldi. Hakan kızmış, bağırdı Ali'ye. Ahmet diye bir adam var. Hakan dedi ki Berin Ahmet'in evinde onunla beraber. Nerede evin adresi verin bana. Sonra hep beraber gittiler. Sonra ne oldu bilmiyorum ben ama ben anlıyor. Ben çok üzülüyor Hakan.
Demek öyle. Demek oğlum bu durumlara düşürüldü ha.
Yazık.
Ama bunun hesabını soracağım onlara. Bu yaptıklarını fitil fitil burunlarından getireceğim onların. Pardon. Neyse, müsaadenizle.
Ekrem Bey'in yarasını öyle deştin, onu öyle doldurdun ki sana hayran olmamak elde değil.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk.
Hakan Bey, bir şey vardı da...
Zehra'ya mı bir şey oldu?
Yok, olmadı ama...
E kızım ne söylesene.
Merhaba Hakan.
Ne işin var senin burada?
Torunumu görmeye geldim. Hoppacık. Hop dedesi, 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 dedesi. Hoppacık dedesi. Dedesi hoppacık. <laughs> Oh. Gel bakalım, gel, gel, gel. Maşallah Hakan, çok güzel bir çocuk. Sana benziyor.
Kiraz.
Buyurun Hakan Bey.
Zehra'yı al. Uyku vakti geldi.
Gel bakalım dedecik. Gel, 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 gel.
Torununu gördün. Git artık.
Berrin nerede? Karın?
Seni hiç ilgilendirmez benim karım.
Söyleyemiyorsun değil mi? Seni bıraktı gitti, o herifin koynuna girdi ve sen bunu söyleyemiyorsun değil mi? Şu haline bir bak. Şu düştüğün duruma bir bak. Derme çatma bir ev. Ve karısı tarafından terk edilmiş, boynuzlanmış, çocuğuyla sap gibi ortada kalmış bir zavallı.
Baba.
Zavallı bir adam olup çıkmışsın, yalan mı?
Sana ne ulan? Ha? Sana ne? Git o zaman bu evden. Git bu derme çatma evden. Bu zavallı adamın evinden git. Anlıyor musun? Git buradan.
Sana öfkem çok büyük Hakan. Çok büyük.
Ama sen benim oğlumsun, ne yapayım? Sen benim canımsın, oğlumsun. Ben sana ne kadar öfkelensem de bağırıp çağırsam da gene de sen benim oğlumsun. Aklını başına topla Hakan. Bak şimdi işsiz de kaldın. Cemile Hanım da yok artık güvenebileceğin.
Ne çabuk öğrendin.
Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun a çocuk? Benim adım Ekrem Tatlıoğlu.
Doğru. Ekrem Tatlıoğlu.
Oğlum, torunumu da al, yanıma gel. Bırak bu sefil hayatı, o kadından, bu sefil hayattan kurtul. O kadın sana göre değil, o kadın seni rezil ediyor, anlamıyor musun? Sana göre değil o kadın.
Boşanıyoruz zaten.
İyi, çok iyi. O zaman al Zehra'yı da gel yanıma. Hatta istersen şimdi hemen gidelim hadi. Oğlum, ben sana güç, kudret ve eğer o kadından intikam almak istiyorsan intikam vaat ediyorum. Bırak bu sefil hayatı.
Git buradan baba. Allah aşkına git buradan.
Akıllı ol Hakan. Benim sana söylediklerimi düşün. Düşün. İyi düşün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.